Ascent geldi ve ben yine Sova almıyorum.
Tamam Reis alma direkt. Reis alma. Tamam baldız domaltın ne alırsa onu al.
Bre bu çocuğu instalok niye atıyorsun? Annesini domalttımın evladı.
Efendim abi.
Amına kodumun evladı. Ben de Omen gösteriyorum. Niye instalok atıyorsun?
Abi niye küfür ediyorsun ki?
Çünkü çocukluğu yapıyorsun, anladın mı?
Tamam niye küfür ediyorsun ki?
Sanki
Ben bende F P S drop var, görmedim bu arada. Yarayını. Anonimmiş.
senin anonim Reyna. Abi bu çok küfür konuşuyor ya.
Anonim anonim hayırdır ya.
Yoru aldı bizi trolleyecek. Satacağız maçı.
Ah lan.
Yapma ya. Çok üzüldüm lan. Lan oğlum yapmayın lan.
Satacaklarmış. Çok ne ne kadar üzüldün abi?
Çok üzüldüm. Bak şu an ağlıyorum göz. Bak tam olarak böyleyim.
Gel gel gel.
Ah lan.
Neredesin?
Lan oğlum çok üzüldüm lan.
Gel. Rıdvan
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Abi gel gel fotoğraf abi gel gel fotoğraf abi.
abi gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Rıdvan abi gel gel gel.
Selamünaleyküm. Hızlı bir neon var burada. Kok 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 kok.
Sağ ışınlanmış onu.
Merhabalar. Omen Bey. Omen. H S L. Yatto. Oy oy oy. Neredesin lan?
Ama bıçak serbest değil mi?
Ananı sikeyim yaptım.
Ne yaptın lan?
Ba- beni izle bir.
Ya. Ya F P S düşürdü ya. <laughs>
Ben bende F P S drop var.
Helal lan sana. Neredesiniz? Babuş. Yat. Öldü. Reyna da öldü. Sıra bende. Sıra bende. Aşkım. O mu? Aa, mermim bitmiş. İkinci mermi giderdi lan.
Abi ben göremiyorum, kusura bakmayın.
Sıkıntı yok.
Kusura bakmayın beyler, ben göremiyorum.
Kanka biraz heyecan lazım. Biraz oynayın ya.
Heyecan mı lazımmış?
Sanki oynuyoruz işte ya. Hızlıyla kaldı ama. Vurdum. İki vurmuşum. Oha. İkiyi hangi ara vurdum?
Abi. Hani vurmuyorduk?
Efendim.
Dur Semih abi.
Amına koydu oyun. Ben on F P S'im amına koydum.
Vuruyorsun ama.
on F P S.
Gülüm. <laughs>
Tamam abi on F P S'e ben de alayım, ben de vurayım o zaman. Öyle şey mi var ya?
Dene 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 lütfen. on F P S aldın mı?
Kanka ay Allah koruyacak değil mi?
Evet aldım.
Evet evet.
Almayanı.
Açayım mı Skype'ten yayın?
Yattı. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Abi geldiler abi.
Kanka Cypher'ı bir site'lara bir şeyler atsan, tuzak muzak kursan, bir şeyler yapsan hani. Fena olmaz mı?
Yok, kurmayacağım.
Şöyle sizi bir sarsabilir miyim ben?
Eyvallah kanka. Sebep?
Kabusa gömemedi bizi.
Öyle zevki.
Neredesin aşkım?
Kanka o zaman izzet ikramını sikeyim senin.
Buradasın aşkım. Nasıl?
Eyvallah kanka, devam et.
Nasıl? Nasıl? Sen nasıl ölmedin?
Ü, aha sen öldün.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna ah lan aşkım.
Spike B'de düştü.
Seni vuramadım. Ü.
Abi kusura bakmayın ya, çok komik.
<laughs> Seri giren bir neon var orada ama. Ping var. Aynen kanka, ping var.
Amına koyayım on F P S üç kill aldım ya.
Harbiden var bu arada.
<laughs>
Abi cidden varmış yani.
yetmiş pingi var lan.
Bir baktım adamın yok abi, biraz önce iki yüz elli falan vardı.
Harbi mi?
Hmm, yakaladım o kısmı.
Oğlum bunlar Odin Modin çekiyor, duvar tarıyor.
Bir düşman kaldı.
Abi
Ben kaçar.
<laughs>
Spike B'de düştü.
on F P S
Semih.
yok abi, öyle bir şey varsa ben de
Pil bitiyor.
Efendim abi.
vurayım yani.
Tipe bak ya.
Hadi hadi hadi.
Amına koyayım on F P S muazzam bir şey.
<laughs> Aynen kanka, on F P S.
Hadi hadi hadi.
Tamam normal al. Normal al.
Normaldeyim abi zaten.
Ben normal <laughs> almamıştım.
Oğlum nerede bu adamlar?
Bir düşman kaldı.
Vurduk bir.
Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Öyle böyle vurduk. Nice.
Spike B'de düştü.
Hadi. Devamı nerede lan?
Hadi hadi hadi.
Devamı yok. Devamı yok. Onları ben alacağım. Odin'le böyle oynanır.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Odin'le böyle oynanır. Aşko. Odin'le böyle oynanır. Neon arkadaşlara bir giriş yaptı ama onlar bilir.
Ah, kızdım ama.
Hmm, mid mi oynuyorlar?
Hızlı hızlı.
Bıçakladım. Ne onu bıçakladım.
Helal lan sana. O ultideki Neon'u bıçakladım bir de.
Canavar geliyor.
<laughs> Oğlum bunlar
Az kaldı. Kabusa gömülün.
Lan ben orada değilim.
nasıl hiçbiri ölmedi? Kuruyor.
Ben kaçar.
Andır. Yat. Sen de öldün. Sen benim benim
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
değilmiş. Benim değilmiş. Aldılar. Omen kaçaman aşkım. Omen sen benden kaçaman aşkım, kaçaman. Şunu bir kırabilir miyiz ama hani?
Spike yerleştirildi.
Bak kırmadılar, tiplere bak.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
E hani niye kaymıyor oğlum? Aa olaya bak.
Koşmuyor.
Kaymadı.
Koşmuyorsun çünkü koşmuyorsun.
Bıçakla.
Bir düşman kaldı.
Aa <laughs> o var, ben salak lan bu. <laughs> Kaan'dayım.
Ölme kan.
Amına kodum.
Helal size be oğlum. <laughs>
Sen kim bok? Sen kim bok benim Kaan'ımı bıçaklayacaksın?
Çok iyiydiniz, çok iyiydiniz.
Ölmüyor.
Ben kaçar.
B'de düşman görüldü.
Adamlar o kadar bir de belli ettim ha.
Hızlı hızlı.
<laughs> Oğlum Neon çok iyi lan.
Kaçar.
Hmm. Mid var.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Çaldım.
Ama ama bırak Reyna ölmesin, tamam mı?
Reyna'dan, Reyna'dan efsane çaldım ama. Hayır, öldürüyordu, pompalısı vardı ve burun burunalardı Semih.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Hadi ben gidiyorum arkadaşlar.
Alın size.
Ya sanki nerede olduğunu görmedik amına.
Aynen.
Yürüsene, bekle. Kör atacaktım amına.
Hadi hadi hadi.
Aptal bu çocuk.
<laughs>
Bırak orbu bırak. Orbu bırak. Orbu bırak.
Al al al. Ultim geliyordu ama hadi al.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Öldün ki abi.
Ee, farkındayım.
Hadi hadi hadi. Ultim hazır. Geri ver. Hadi hadi hadi.
Ölmemişim Semih.
Ayakta kalan
Aa vurdu. Ya bir mermilik canım vardı. Şansa değdirdi ya.
Peki bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Sor.
Ares niye?
İkinci turda almıştım. B'den oynuyordum ya, duvar tararlar diye. Ben de onları taramak istedim. Onun sal beni geldi.
Ben kaçar.
Neden geldi? Hadi bakalım. <laughs> Küfür geldi. Büyük ayıp. Hunter çok büyük ayıp ediyor. Hunter'ı replayın abi. Report. Yazılı sohbeti kötüye kullanma. Ee, çok tatlısın salamam seni geldi. Uchiha Madara'dan. Hadi bakalım.
Hızlı hızlı.
Abisinin o öyle sıkılmaz ama sen bilin.
Av başladı.
Ben buradan kendime doğru çekeyim mi Semih?
Üstümüzde var.
Ben bana bakmasını sağlayacağım. Sen orada kal. Kal orada, bana bakmasını sağlayacağım.
Bir düşman kaldı.
Aha. Çok iyisin. Çok iyisin.
Son on saniye.
Kurma da on iki olmasın.
Hadi hadi hadi.
Yo yo, vurmuyorum.
Kurma kurma.
Vurmuyorum zaten. Kurmayacağım dedim ya. Aa, Spike bendeymiş.
Onları kim koydu?
Kanki Spike'ın bende olduğunu niye söylemiyorsunuz ya?
Çok paraları yok ya. Hadi Reyna aldı. Gekko'nun da şeyi var.
Hmm, rakip Neon ulti oynadı, takım arkadaşını alsa.
Diğer sıkıntı.
Okey gibi.
Arkadan bir on milyar daha satarım. Yirmi. Yetmedi bir on daha satarım. Biter o.
Ayakta kalan son oyun.
Iı, bir vurabildim sadece.
Sona kalmanın amacı bu muydu?
Evet, bir kill almaktı. Bütün amacım buydu. Teşekkür ederim.
Ölmeden önce en son benim yüzümü gör.
E Gekko o kadar ulti attın, şov yaptın. Niye çıkmıyorsun lan?
Helal.
Tamamdır. Kaan'cım sana mal oldu ama kusura
Hadi hadi hadi.
Gel gel gel, kuracağız kuracağız kuracağız, gel gel.
bakmayacaksın. Hadi.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Ne? <laughs> İyisin. Oğlum seni nasıl biliyor ya?
Spike B'de düştü.
Hiçbir fikrim yok.
Omen'ı vurdum. Geri çıkıyorum. Mid geliyor Kaan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum onu da. Oğlum nereden vuruyor?
Beşli bela.
O e buradan vurdu beni. Ben de diyorum nereden vurdu?
otuz saniye.
Var burada, önümde var. Sana doğru gel.
Ben kuruyorum ha buraya. Kuruyorum ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam kur kur. Ben hata yaptım ya. Ultiyi açmasaydım Omen'i bıçaklıyordum bu arada. Enti enti enti.
Ah lan. Dedim koşayım da yok.
Harbiden ulti açmasam Omen'i bıçaklıyordum.
Kurayım mı ben?
Ayakta kalan son oyuncu.
Beklediğini biliyorum ha oraya. Bilerek oraya baktım.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Vuramadım.
Vurma onu.
Vuramadım. Vuramadım.
Vurma onu vur. Oğlum çok iyiler ya. Şimdi şey değil mi abi?
Güzel savunalım.
Çok güzel kazandık. Ha, ananı.
Evet evet. Böyle sikeriz. İşte biz buyuz beyler. Devam edin falan böyle yani. Çok şeyler şu anda. Tamam, bu salak muhabbetin üstüne biraz daha konuşabilir miyiz?
Çok. Amına koyayım adamları bıçaklıyorum.
Of ya.
Adamlar ona rağmen yüzsüz orospu çocuklar ya.
Harbiden ya oğlum. Hile açacağız şimdi diyor. Ya ne hilesi oğlum? Abi şaka mı bunlar?
Hadi hadi hadi.
İkisini vurma hakkı veriyorum sana.
Tamam. Vurdum birini. Diğeri ama. Abi çok üzüldüm ya.
Kanka saldırıda net almamız lazım.
Sanki satıyordunuz en son biz başlarken ama.
Kanka bunu almamız lazım ya. Ne yap edip alalım. Allah hiç kaybetmek istemiyorum ya.
Yok ya. Boş ver.
Kanka ben güzelce çok güzel adam bıçakladım.
Boş ver hadi boş ver.
Hiç şey, çok eğlendim ben.
Kanka sen sattın zaten bayağı oyunu.
Eyvallah kral eyvallah.
Ben kaçar.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.